Evet, merhabalar, selamlar. Nasılsınız? Bu hafta sizlere böyle bozuk para büyüklüğünde diye satılan mikro kamerayı inceleyeceğim. Biz bunu Amazon'dan aldık. Bu da Amazon'dan geldi. Yani gelmedi. Sipariş verdik, oradan aldık geldik. Tam anlatamadım şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Evet, kutusunda ne var? Mikro kamera diyor işte. 1080p HD diyor. Gece görüşü var diyor. Hareket sensörü var diyor. AR cut diyor. Bunu tam anlamadım. Gece gündüz deme getiriyor. Başka bir şey yok. Smallest hidden spy cam falan yazıyor burada. Şöyle bir kamera. Tam boyutu buymuş. Yani şu kadar bir şeymiş. Bakalım doğru mu değil mi? Kutuyu açalım. Oh, thank you. Diyor ki bak, please share your experience with an Amazon review diyor. Amazon review'da 5 yıldız çakarsın artık diyor yani. Eşek değilsen diyor. Kameramız bu. Micro SD kart girişi var. XD yazıyor bu ne? Gülen surat mı? Amına bilmiyorum. Kameramıza bakalım. Önce kutuya sonra bakarız. Burada hareket sensörü herhalde bu. Bunu açıp kapatıyorsun. Burada kamera kayıt tuşu var. Burada micro SD kart girişi var. Micro USB girişi var. Onun dışında iki tane herhalde kamera şu, bunda ikisi night vision mı? Bilmiyorum. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Şöyle bir kamera. Altından şöyle mıknatıslı, sanırım mıknatıslı. Şöyle bir şey çıkıyor kendi. Bunu bir yere sabitleyip yapıştırıp böyle tak diye koyup sabitleyip çekebiliyorsun. Minik bir tripodu var. Çok da böyle şey duruyor. Düzgün duruyor tripodu. Ağırlığı olsun, plastiğin kalitesi olsun falan. Böyle şey değil. Dandik değil. Şöyle bir USB çıktı. Micro SD, USB 2.0 diyor. Bu da sanırım şey, bu çıkardığınız SD kartı buraya takıyorsunuz. Buradan bilgisayarın görüntüsüne bakın diye. SD kart çıkmıyor içinden. Ama bir dönüştürücü, bir çevirici koymuşlar. O da yani güzel özellik. USB kablosu çıkıyor. Bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Adamlar kullanım kılavuzu en alta koymuş ama Amazon Review'u en başa koymuş. Bunlara bakacağım. Nasıl yapılıyor, ne yapılıyor. Neyse, şunları bir kurulumunu yapayım, geliyorum ben. Anlatırım. Ya biz bunu 1 lira işte onlarda 50 cent mi artık neyse öyle bir şey satılıyor. Coin, moin bilmem ne, half coin mi neyse. Aldık tamam 1 lira. 1 lira biraz daha küçük bundan ya ama çok da küçük değil. Hani boyutunu şöyle yaparsak uzunluk 2-3 milim maksimum yani. 2 milim diyelim hatta, 3 milim de değil. Biraz clickbait gibi oldu ama helal edin diyoruz. Videoyu beğenin. Şunu kurulumu yapıp geliyorum ben de orada. Biz bunu görmüyorken şarj ettik diyeceğim. Şarjı çalışmıyormuş. Ben bunun şarjı çalışıyor zannediyordum. Hatta bayağı olay oldu lan dedik niye şarj olmuyor, niye şarj olmuyor diye diye. Sonra adam buraya eşek kadar en çok sorulan sorular kısmı yazmış. Burada diyor ki gerek yok diyor. Ama kodum şarj etmeye diyor senin. Mal mısın diyor. Bunu diyor bir güç kaynağına bağlı olarak kullanman gerekiyor dedi. Şöyle bir cep telefonu adaptörüyle bağlı kullandık. Birkaç görüntü çektik. Evet, kurtarıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şu an elimde bir power bank var. Power bank'e bağlayacağım. Nasıl çalıştığını kısaca anlatayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. İçine koyduğunuz micro SD kart kaliteli bir micro SD kart olmasın. Eğer alırsanız aklınıza bulunsun. Kaliteli micro SD kartlarda yani 64 GB, işte 128 GB'lık bizim işte normal kamera kayıtlarımızın yaptığımız micro SD kartları taktık. Çalıştırmıyor. Yani onu görmüyor bir şekilde. Yoksa onun için bir tane dosya atıyor. Bir tek işte set time yazıyor. Bir de video diye bir klasör var. Başka bir bok yok içinde. O set time'da Word gibi bir dosya açıyor. Oraya günün tarihini gireceksiniz, saati gireceksiniz. Sonra kapatacaksınız. O içeriden işliyor. Şimdi güç kaynağını taktık. Güç kaynağı bunu Bakalım şarjı diyormuş. Şuraya iki tane tuş var. Bir record tuşu, bir stop yani hareket sensörü tuşu. Hareket sensörü tuşuna basılarak açılıyor. 1, 2, 3 saniye basılı tutalım ve powerbank bunu beslemedi. Amına koyayım senin ben powerbank'i. Kim kaç ampersin sen ya? Nerede? 1,5 amperden milattan önce kalmış powerbank ya. Aklınızda bulunsun. Yani çok eski powerbank 1,5 amper diyor. Çalıştırmıyor kendisini. Yoksa üçlü priz çekeceğiz yine. Bunlar bilgi. Böyle öğreniyor işte insan. S*** öğreniyorsunuz. 2 amper çalıştırdı. Yandı ışığı bak. Şimdi arkadaşlar şu ışık çalışıyor. Bu ışık yanıyorsa şu an standby yani uyku durumunda demek. Şimdi recording'e diyoruz ki record düğmesi şu. Mesela şimdi bak şuna bastık. 1, 2, 2 saniye, 200 saniye basalım. Heh, 200 saniyede bir kere basıp çekmemiz lazım. Şu an 2 kere 3 kere yandı böyle durdu ya. Şu an kayıtta. Bu ses alıyor. Yani nasıl görüntü çekecek bilmiyorum da şöyle gece görüşü falan filan yapalım. Çok ışık var ortamda. Biz birazdan bütün ışıkları kapatacağız. Şu an hatta şöyle senkron şey yapayım. Şu an kayıt alıyor. Şöyle hop. Bir kere bastık bak. Maviye ışık geri yanmaya başladı. Yani kayıttan çıktı. Motion detection diye bir özelliği var. Yani hareket sensörü. Aslında bunun bütün muhabbeti bu. Yani bu bir gizli kamera değil. Bunu sokacak bir yer bulamazsınız. Yani 1 liralık boyutta diye aldık ama bizde yani pille çalışmıyor. İşte powerbank'e bağlaman lazım. Yani prize takacaksın. Atıyorum evinin kapısının girişine bir şey yapacaksın şöyle. Hareketi algılıyor ve hemen o harekete tepki veriyor. Kayda giriyor işte. Lan diyor hasiktir bir şey oluyor diyor. Kayda giriyor otomatikman. Ve 2 dakika boyunca kayıt ediyor. Yani atıyorum s**ilmiş götün davası olmaz muhabbeti var ya işte. Atıyorum evinize hırsız girdi ama hani lan kim girmiş acaba derseniz bu iş yapıyor burada. Yoksa onun dışında bir şey yok. Böyle şu an kayıtta. Şimdi buna basıyorsunuz. Yanlış bastık. Amına koydum şeyine. Ha şu an açıldı. Bir kere basınca bak kırmızı kırmızı oldu. 3 kere yandı ve söndü. Şu an hareket sensörü var. Yani hareket çekince aktif oluyor bu. Çekelim bir hareket. Ah! Aktif oldun mu? Nasıl espri ama değil mi? Mizah şovu. Kötü espriydi, kabul ediyorum. Bakalım. Bu arada bunun birazdan karanlıkta testini yapacağız aslında. Bunun gece görüşü çok iyi diyor. Ses alıyor. Görüntü, birkaç görüntü çektik. Şeyi sormuşlar işte. SD kartı alıyorsun ama SD kartı bilgisayarına takıyorsun, önce formatlıyorsun. Biçimlendiriyorsun, onun içine atıyorsun. NTFS mi FAT32 mi olsun formatı diye sormuşlar. Çok sorulan soru. FAT32 tercih ediliyor. Yani exFAT artık oldu o. Bence okey ya, iş yapar bu kamera. Yani yeni bir porno sektörü daha doğdu diyeceğim ama bu biraz gizli kamera değil ya. Çok kablosu var, power bank'i var, adaptöre bağlaman lazım falan filan yani. Şey değil yani. Ben bunu 1 liralık gizli kamera diye başlık atacağız ama bütün alameti farikası gece görüşü ve gece işte o hareket sensörü muhabbeti. Şimdi şunu şöyle yapıştıralım da altına. Şu kamera olduğu çok belli aslında ya. Bana belli değil diyorlar da yani bence çok bariz belli kamera oldu. Yani şurada record record hani başka iki tane simge kullansalarmış hani yalandan. Burada XD yazıyor, gülüyor, smiley. Bir var mı yani çok gizli kamera değil o yüzden. Şu aparatını beğendim. Oldukça sağlam duruyor ama kaç metreye kadar alıyor acaba? Bir ışıkları kapatalım, bir deneme yapalım. Bakalım gece görüş performansı siz de görün.
Ne yaptın? Elbise dolabını s**meye kalkıştı. <laughs> Tövbe tövbe. Çaldı gidiyor, gidiyor, gitti a**ına koyayım. Gitti. Hadi geçmiş olsun. Evet, birkaç gece görüşü hareket sensörünü denedik, tecrübe ettik. Açıkçası şunu söyleyeyim. Kendisine doğru geldi işte bizim arkadaş Huzeyfe geldi geldi geldi, el salladı hani hareket sensörü devreye girsin falan filan diye. Sonra döndü böyle sağına doğru ve gitti. Biraz bir şeyler de aldı. Yaklaşık böyle 40 saniye sonra falan kayda girdi. Yani hareketi çok hızlı algılamıyor. Yani hareket sensörüne güvenip aman işte kapıyı açar açmaz yüzünü gördüm falan, öyle bir şey yok. Adam kapıyı açıyor, yüzünü harekete almıyor ve dönüp gidiyor. Zaten kendi görüntülerini şimdi koyarız, görürsünüz de. Açıkçası umduğumuzu bulamadık. Yani 35 dolar verip alınacak bir şey değil. Bu arada fiyatı da 35 dolar. Da bizim <laughs> kaçsın. Neyse, video çekiyoruz. O kadar gidiyor. İşte yarın öbür gün siz kanmayın da almazsınız. Bence alınacak bir kamera değil. Ha, meraklıyım ben gizli kameraya. Böyle kayıtlara manyağım diyorsanız da şu arası altı metalmiş. Şimdi gelelim tarihteki ilk gizli kamera nasıl çıkıyor? 1936 yılında Walter Zapp, Z-A-P-P, Zapp diye okunuyor büyük ihtimalle. Zapp icat ediyor. Diyor ki adam, ben diyor aslında tarihteki ilk vlogger olmaya çalışıyor. Arkadaşlarımla gezerken gittiğim gördüğüm yerlerden diyor hani yanında taşıyabileceğim. O zamanlar tabii hepsi çamaşır makinesi gibi bakıyorum kameraların. Ufak bir kamera yapayım diyor. Hani böyle eş dost akrabayla gittiğimizde böyle sağa sola çekerim diyor. Adam 1936 yılında vlogger olma fikri geliyor adamın aklına. Tabii ses kaydı yoktur büyük ihtimalle de. Büyük bir şey, küçük bir kamera yapmak için işe koyuluyor falan. Sonra diyor ki lan istihbarat lan diyor oğlum diyor şahane fikir lan diyor. Zaten diyor işte 2. Dünya Savaşı yaklaşıyor falan. Biz anasını s**eriz bununla diyor. Sen diyor bunu bize ver. Öyle başka amaçlar için kullanılıyor. Sonra işte FBI, CIA falan. Yani ortaya çıkışı bayağı bir geçiyor. Yani bu ufak kameraların. Çünkü askeri önce kullanılır. Biliyorsunuz çoğu teknoloji olduğu gibi önce askeriye kullanılır. Ondan sonra bu işte içme suyunun arıtılması gibi. Daha yeni yeni arıtma suyu içiyoruz. Halbuki işte askeriye, NASA mesela ilk aya giden insanda bile işte Neil Armstrong'lar falan kendi sidiğini içebiliyor. Yani arıtma filtresi o zamandan beri var ama piyasaya sürülmüyor. Bizim de böyle bu arada. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tarihte ilk gizli kamera kullanan kişi kim? Bu herif Norveçli bir öğrenci. Norveçli bir yavşak. 1890'lı yıllarda, hani tam tarih işte 1800, 1900 değil yani 1890 küsür. Uzaktan sevdiği kızın görüntüsünü almak için normal fotoğraf makinesini kullanıyor. Yani gizli çekim yapıyor aslında ama yani o zamanki fotoğraf makinesi aha kadraja sığmadı işte çamaşır makinesi. Bakın nasıl uzaktan çektin, en azından fotoğraf olsun, bir piksel falan çıkmıştı zaten kız orada. Öyle bir şey yapmış ve tarihe geçmiş herif. Helal olsun. Kodum sapı. Geçtim tarihe. Dur, hatta tarihe geçti, adını söylemedik. Carl Stormer. Stormer. Fırtınacı herhalde. Öyle yani. Çünkü adamlar fotoğraf makinesini de bilmiyor ne olduğunu. Nereden bulmuşsa ama bittim babasını falan herhalde. Yani tarihin ilk röntgencisi. İlk amatör, ilk public bir şekilde çekmiş. Al işte. Şimdi ne oldu? Biz de işte 1 liralık inceliyoruz böyle. Şey böyle Ali Ağa'da suya girmiş petkimci t*** gibi. Ufacık olmuş. Örneği sadece İzmirliler anladı ama Ali Ağa'nın suyu çok soğuk olduğu için orada petkim çalışanları var. Örneği buna yordum yani. Yani özet geçeyim, soğukta kalmış t*** gibi ufacık demeye getiriyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Allah'tan böyle kabloyla kullanılıyor bu. Hani şarjı falan değil. Yoksa bizim millet bunu böyle çalıştırırdı, yutardı. Hani ulan midemde ne var merak ettim diye bataryası olsa. Sonra sıkınca da böyle Leğende eşeleyip SD kartı almaya çalışırdı. Neyse ki kablo var. Kablo yutması zor olur. Şöyle bir son kez bir kayda girsin. Önce şöyle bir şey denemek istiyorum. Bakalım görüntüyü kurtarabileceğiz mi? Kartı takıyoruz. Kartı az önce aktardık. Sonuçta bir kameranın son görüntülerini çekeceğiz. Hüzünlü bir görüntü olacak. Kaza bela SD kartı yakar mıyım acaba diye. Kayda giriyor. Girdi. Bak şu ışıklar yanınca kayda giriyor. Şu an kayıtta. Elim yanacak. A**ına koyayım senin. Aha aldı görüntüyü. <coughs> Koktu. Önce iş güvenliği. Safety first. Eldiven kokuyor zaten büyük ihtimalle. Oo çok kötü koktu bu. Geniz yaktı ya. Etrafınızda varsa böyle değişik güvenlik kameraları onları da götürün götürün. Götürün a**ına koyayım. Getirin inceleriz. Bu ne ya? Şöyle bir şey geziyor. Bu ne amına koyayım? Paintball mermisiymiş. Bravo. Hadi bunu silelim şimdi. Yak var gibi bunu patlattım burada da. Yani her s**le keşke çekim bitene kadar sabretseymişim a**ına koyayım. Bu şey paintball mermisi. Gıda boyası yani. Böyle çok zararsız bir şey. Bilmeyenler için. A**ına koyayım ya var ne arıyor burada, o da ayrı konu. Evet gelelim biz bunu parçalamaya. Artık taşla kırılacak bir şeyimiz var ya. Elim acıdı a**ına koyayım. Yan tuşları. Şu alt tarafı metal. Niye metal onu anlamadım. Acaba sistem çok ısınmasın. Evet. Yo. Macun. Aynen. Çok ısınmasın diye sanırım. Arada bir şey koymuşlar. Sünger. Arada bir sünger koymuşlar. Şu işlemcinin üzerinde kalıyor. Şu taşı vurunca yamulmuş da. Büyük ihtimalle çok ısınmasın diye şunu koyuyorlar. Kamerası bu herhalde. Yakmıştık az önce ama. Kamera bu. Yandakiler ışık. Şu ne? Buton mu? Sensör mü artık? Hareket sensörü mü? Bir s**ereme hareket sensörü. Böyle bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu da Instagram'dan falan takip edenlere veriyorum ya ben. Hakikaten takip edenlere veriyorum. Hani çekiliş yapılacak falan diye bir şey söylemiyorum orada. Hatta bir öncekileri 2-3 kişiye gönderdim. Kendileri de buradan yazabilir. Onu da belirteyim, altını çizeyim yani. Hani ben takipçilerim arasından kafama göre seçiyorum. Çekiliş yapacak olsam zaten post olarak paylaşırım. Onu da söyleyeyim. Bunlar da şuna bakayım. İnfrared dedikleri buymuş herhalde. Bakayım. Gece görüş yapıyor. Bu işte kızılötesi, bu yeşil ışık veren Paris Hilton efekt dediğimiz, benim yaşlarımdaki arkadaşlar çok rahat hatırlar bunu. O efekti veren ışıklar. Hey gidi günler hey. Sonra Beyoncé yapmıştı herhalde aynısını. Beyoncé değil, neydi o kızın adı ya? Kim Kardashian ha. Sonra özendi ona. O da çekmişti. Bir ara böyle porno sektöründe rekabet vardı. Güzel yıllardı. Neyse. Konuyu saptırmadan hemen Google'a yazmaya başladılar zaten. Yeni sekme aç. CTRL Shift ne? Bu işlemcisi. Bunu tamamen soğuk tutmak için her şey yapmışlar. Burada işte altta metal plaka var. Çünkü bilmiyorum ne kadar çalışıyor. Sonuçta açık kalıyor paso. Görüntü kalitesi zaten boktandır. Araya bir direkt metal değmesin diye bir sünger. Süngerin üstüne bu işlemci değmesin diye bir daha sünger. Olabildiğince ısınmasını engellemeye çalışıyorlar. Fakat kendilerine sordukları soruda, en son soruda diyor ki kamera diyor işte heats up during use diyor, yani ne olur diyor ısınırsa kullanırken. Bu da şey diyor, This camera with high definition lens. Bu arada lensi çok kaliteli diyor kameranın. Bu özellikle mikroda bir kameraya göre. Ki bence görüntü kötü değildi. Güzel görüntüler çekiyor. Yani boyutuna göre. Ama diyor ki the temperature is in safe level diyor. Yani sıkıntı yok ısınması. Rahat olun diyor. Biz diyor test ettik diyor. Please don't worry diye bitirmiş. Yani s**kinde olmasın, boş ver, ısınırsa ısınsın. Yansın a**ına koyayım demişler şeyde. O yüzden de sallamayın diyor. Bakalım şu USB ve SD kart girişi. Ama bu neşterli olmuyor. Ufacık ona koyayım. Bunu da parçalanınca bir anlamı olmuyor ya. Bakalım işlemcinin yoksa markası mı gözüküyor? İşlemcinin altında bir şey yazıyor mu diye görüyorum ama yok, görmedim. Evet, böyle bir kamera. Dediğim gibi siz de böyle denk gelirseniz internette gizli kameralara, bunun böyle bir dosyalarını yapmam lazım. Bu akıllı kamera işte yani smart kamera neyse gizli kamera dosyasını yapmayı istiyorum. Yani bir sürü kamera çeşidi, aklınıza ne gelirse gönderin. Enteresan kameralar var yani. Gizli kamera da var. Sektör ilerlemiş. Yerli porno sektörü coştu düşecek yani. O yüzden bunu hem millet uyansın, ne olur ne olmaz kıllansın diye yapıyorum. Hem de enteresan alet. Değişik geliyor. Biliyorsunuz yoksa Türkiye'de birçok gizli güvenlik kamerası insanları sırf caydırmak için. Amına koyayım adamı dükkan önünde cinayet işleniyor. Diyorsun ki güvenlik kamerası kayıtlarını ver. Diyor ki abi görüntüyü garson silmiş ya falan diyor böyle. Yani öyle bizim öyle s**kimizde olmuyor böyle şeyler maalesef. Üzülerek söylüyorum. O yüzden böyle işte kamera mevzularında biraz yapmakta fayda var. Ne olur ne olmaz. Hem zaten millet biraz korkar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutuyorsunuz. Bana bunu söylettirdiniz ya. Yazıklar olsun. Videoyu beğenin. Beğenin ki önerilsin. Önerilsin ki daha çok izlensin. Varsa isteğiniz, arzunuz DM kutusu Instagram'dan açık. Gönderin oradan. Bakarız. Evet. Porno sektörü olaya el attı sanırım. Ne o duvar kağıdı olsaydı okuyayım. Tuvalet kağıdı yok muydu? Hadi hoşça kalın. Bay bay.